Mecliste bir koronavirüs delta varyantı şüphesi var. Ee, bu, bu, bu tabii ki çok büyük bir e, endişe bütün dünya için. C H P milletvekilinin danışmanının karantinaya alındığı belirtiliyordu. Bir açıklama var mı? Yeni bir gelişme var mı? Başka kimsede tespit edildi mi?
Evet, bu konuda resmi bir açıklama yok ancak biz kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgiye göre önce kulislere iki kişi, iki danışman diye bilgi gelmişti. Bunu doğrulatmaya çalıştık ancak bir danışmanın bu şüpheyle garanti, karantinaya alındığını doğruladık. Şöyle ki kendisiyle de görüştük ve kırk gün önce aşı olmuş olmasına rağmen virüsün görülmesi nedeniyle mutasyon riskiyle tespitiyle karantinaya alındığını ve ilaç tedavisinin başlandığını öğrendik. Ancak mecliste henüz resmi bir açıklama yapılmadı bununla ilgili. O, bu noktada onu hemen belirtelim. İkinci danışman, onu henüz doğrulatamadık. Tabii meclis e, neredeyse alarma geçti diyebiliriz. Çünkü e, bunun aşıya dayanıklı olup olmadığı, yani aşı olan kişilerin yeniden virüse yakalanıp yakalanmayacağı, mutasyonlardan nasıl etkileneceği konusunda bir netlik olmadığı için karşılaşılan vaka elbette insanları korkutuyor. E, mecliste çok konuşulan bir başlık ancak henüz meclis başkanlığından resmi bir açıklama gelmedi. Onu da belirtelim.